A T V'nin sevilen yapımı Gençliğim Eyvah setine uzanıyoruz. Geçtiğimiz günlerde yapımın başrol oyuncuları Cengiz Bozkurt ve Levent Ülgen aralarında eğlenceli bir soru sorma oyunu oynadılar.
Levent Ülgen'e Cengiz Bozkurt acaba zor bir soru sorabilir mi?
Sorabilir. Ne sorayım?
Sor, bilmiyorum, zor olsun.
Ya ikimiz de ODTÜ fizikteniz biliyor musunuz? Yani aynı dönemlerde okumadık ama e, ben evet mezun aynen mezun olduğumda ben hazırlıktaydım.
Aynı, aynı amfilerde ders yaptık.
Hazırlığı bitirmiştim. E, e, Levent onun için o fizikten bir soru sorayım bari. Evet.
Fizikten sonra. <laughs>
<laughs> Bana hep ODTÜ fizikten olduğumu duyunca şey diyorlar. Peki bu kuantum teorisi nasıl bir şey? Bir cümleyle özetleyebilir misiniz?
Özetlerim. Elektronun hızını biliyorsanız yerini bilemezsiniz. Yerini biliyorsanız hızını bilemezsiniz. Ve elektron enerji seviyesi atlarken bir enerji yayar.
Yer, evet.
Kuantum bu.
Kuantum bu. Aynen.
<laughs>
Soru sorma sırası Levent Ülgen'e geldiğinde iş biraz daha zorlaştı.
Peki ben sana soruyorum. Benim sorum da matematikten olsun.
Evet. Oho.
Ln x'in, ln x'in integrali. Şimdi bunu bütün Türkiye'ye, bütün matematikle ilgilenenlere soruyorum. Hemen bir bölü x diye atlamayın. Ln x'in türevini sormadım. İntegralini sordum. Ln x'in integrali. Biliyor musun?
Şimdi başka bir dil, başka bir dil konuşuyor gibi oldu biliyor musun?
Ee, ben yanıta söyleyeyim. Ln x'in integrali x ln x eksi x.
Teşekkürler. <laughs>
Fizik ve matematik okuyanlar için daha anlaşılır olduğunu düşündüğümüz cevaplar bir yana, Cengiz Bozkurt ve Levent Ülgen arasındaki tatlı uyum hem yapımda hem de sohbetlerinde etrafa pozitif bir enerji yayıyor.
Tebrikler, bir oğlunuz oldu.
Olmamıştır. Olmaması lazım. Yani olmuştursa da o o yanlış bir şey olmuştur.
Oldu efendim, ikinizin de bir oğlu oldu.
Öyle mi? Hadi tükrüğü aldık. Nasıl alacaksak? Ne yapacağız? Onu götürüp televizyon programına mı çıkaracağız?
Tabii işte televizyon programına çıkacağız. Yediğimiz naneleri bir bir tüm Türkiye'ye anlatacağız.
Hayır Arif, olmaz öyle bir şey. Yapmayalım öyle bir şey ya.
Lan tabii ki yapmayacağız manyak.